T yüz yirmi dokuz Atak taarruz helikopterlerinde artık ASELFLIR dört yüz on elektro-optik sensör sistemi kullanılacak. T yüz yirmi dokuz Atak helikopterlerinin elektro-optik sensör sisteminde değişikliğe gidildi. Daha önce T yüz yirmi dokuz Atak'ın tüm modellerinde yer alan Aselsan üretimi ASELFLIR üç yüz T elektrooptik sistemi yerine artık yeni üretilecek helikopterlerde yine Aselsan üretimi olan ASELFLIR dört yüz on kullanılacak. Gelişme Aselsan tarafından yayınlanan A Bülten'in Mart iki bin yirmi dört sayısında şu ifadelerle duyuruldu. iki bin yirmi iki yılından beri uygulanan ambargo nedeniyle elektrooptik sistem teslimatı yapılamayan Atak helikopterleri için alternatif ve güncel teknolojilere sahip yeni bir sistem çözümü ASELFLIR dört yüz on'la oluşturuldu. iki bin yirmi üç yılında helikopter entegrasyonuna başlanırken uçuşlu testler de icra edildi. iki bin yirmi dört yılı ile birlikte entegrasyon fazının tamamlanarak seri üretim teslimatlarına başlanması planlanıyor. ASELFLIR dört yüz on ilk olarak Şubat ayında Nijerya Başbakanı ve Ekonomi ve Finans Bakanı Ali Mahamane Lamine Zeyni'nin TUSAŞ'ı ziyareti sırasında T yüz yirmi dokuz Atak üzerinde görülmüştü. Fotoğraf karesinin arkadan çekilmesi sebebiyle FLIR net olarak görülmese de gimbal'ın şekli ve rengi ASELFLIR dört yüz on olabilir sorusunu doğurmuştu. A Bülten'de yayınlanan son bilgiyle FLIR'ın ASELFLIR dört yüz on olduğu doğrulanmış oldu. R T X firmasıyla ortaklaşa geliştirdiği ASELFLIR iki yüzden sonra özgün FLIR geliştirme çalışmalarına başlayan Aselsan, ilk özgün yüksek performanslı ürününü ASELFLIR üç yüz T ismiyle üretti. iki bin üç yılında çalışmalara başlayan Aselsan, iki bin sekiz yılında ASELFLIR üç yüz T'yi seri üretime hazır hale getirdi. Üretime girdiği sıralarda iyi bir FLIR olsa da zaman içerisinde ASELFLIR üç yüz T hem görüntü kalitesi hem de yüksek ağırlığıyla rakiplerinden geri kalmaya başladı. FLIR konusunda çalışmalarını sürdüren Aselsan, ASELFLIR üç yüz T'den sonra C A T S, C A T S artı, ASELFLIR dört yüz, dört yüz on ve ASELFLIR beş yüzü üretti. ASELFLIR dört yüzün içerisinde lazer işaretleyiciyi barındıran versiyonu olan ASELFLIR dört yüz on hem görüntü kalitesi hem de düşük ağırlığıyla çok daha performanslı bir ürün.